İstanbul Avcılar'da korkunç bir olay yaşandı. İki komşu arasında park yeri yüzünden tartışma çıktı. O tartışma büyüdü, kavgaya dönüştü. Kavganın sonuysa cinayetle bitti. Taraflardan biri komşusunu bıçaklayarak katletti.
Bir park yüzünden galiba.
Cebinden bıçağı çektiği gibi savurmaya başlıyor.
Üç bıçak galiba vurmuş.
Komşusuna bıçak çekip böyle saldırdı. 5 aydır süren park yeri kavgası cinayetle bitti.
Hiç uğruna giden bir olay olmuştur.
Olayın adresi Avcılar'dı. İddiaya göre Emrah Demir ve komşusu Hamit arasında bir süredir anlaşmazlık vardı. Olay günü Emrah Demir buraya aracını park etmek istedi. Ancak aracın park edileceği yere taş bırakılmıştı. O taşı bırakansa komşusuydu. Aylardır da zaten aralarında park yüzünden kavga vardı. Demir otomobilini park edemeyince komşusuyla bir kez daha karşı karşıya geldi, tartışma çıktı. Kısa sürede de alevlendi.
Sen niye burada bekliyorsun? Nereye bakıyorsun diyor. Nereye bakacağım diyor. Oğlumu bekliyorum. Sen bana mı bakıyorsun diyor.
Birbirlerine saldırdılar. Komşusuysa bıçaklıydı. Emrah Demir'i bıçakladı. 36 yaşındaki Emrah Demir kanlar içinde kaldı, yere yığıldı. Saldırgansa olay yerinden hızla kaçtı. Emrah Demir hastaneye kaldırıldı ama tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
7 yaşında bir tane, 3 tane küçücük yavrusu var. Yetim kaldı.
Cinayetin ardından Demir'in ailesi katil zanlısının yaşadığı binayı basmak istedi, camlarını taşladı.
Burada çelik kuvveti gördüm. Çok kalabalıktı.
Bölgede inceleme yapan polis 62 yaşındaki saldırganı kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Emrah Demir'in katil zanlısı komşusu adliyeye sevk edildi.
En ağır ceza ile inşallah cezalandırılsın.